Bir numaralı Beyaz Bulut iç pistte çalıştı. Yapmış olduğu sprinti görüntüde dört yüzünü yirmi üç nokta sekiz, son iki yüzünü ise on iki ile geçti ve rahattı. Beyaz Bulut Saadettin Boyraz'la yarış hayatına başlayacak. iki numaralı Çürük Sulu yapmış olduğu sprint ekranlara yansıyor. dört yüzünü yirmi üç nokta altı, son iki yüzünü ise on bir nokta yedi ile geçti. Rahattı. üç numaralı Dimension görüntüye geliyor. Dışarıdaki isimdi. dört yüzünü yirmi üç nokta sekiz ile geçerken rahat bir görüntü sergiledi. Balabanlı isimli safkanla birlikte idman gerçekleştirdi. dört numaralı Rain Over Me iç pistte çalıştı. Yapmış olduğu sprinti görüntüde. dört yüzünü yirmi sekiz, son iki yüzünü ise on üç nokta üç ile geçti ve çok rahattı. Uğur Polat'la yarış hayatına başlayacak. altı numaralı Sea of Light arkadaki isim altı yüz otuz altı nokta altı, dört yüzünü ise yirmi dört ile geçti. Rahattı Sea of Light. Akın Sözen'le yarış hayatına başlayacak Butay. yedi numaralı Senatör Amidala görüntüye gelecek sayın yarışseverler ve ekranlarda şu anda iç pistte yapmış olduğu sprinti görüntüye geliyor. dört yüzünü yirmi dört nokta sekiz, son iki yüzünü ise on iki nokta altı ile geçti ve rahattı Senatör Amidala Halis Karataş'la yarış hayatına başlayacak. sekiz numaralı Torrent iç pistte çalıştı. altı yüzü otuz yedi nokta yedi, dört yüzünü ise yirmi beş ile geçti ve rahat bir görüntü sergiledi. Deniz Yıldız'la onu izleyeceğiz.